Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kova burcunun Nisan ayında aşk, para, ilişki ve sağlık konularına neler bekliyor tek tek detaylıca anlatıyor olacağım. Şimdi isterseniz videomuza başlayabiliriz. Evet sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar, 3 Nisan tarihinde Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte siz sevgili Kova burçları artık biraz daha akraba, kardeş, kuzen ve yakın çevre ilişkilerine odaklanıyor olacaksınız. Zaten Güneş ve Venüs de sizin 3. evinizde olduğu için hani bu konulara biraz daha odak noktanız aslında hani odak noktanızı buraya veriyor olacaksınız diyeyim. İletişiminizi güçlendireceksiniz. İnsanlarla olan sosyal iletişiminiz artacak. İş yapıyorsanız, özellikle de kendi işinizi yapıyorsanız müşterilerinizle olan iletişiminiz artacak. Şehirler arası mesafedeki, uzak mesafedeki insanlarla iletişiminiz bir hayli artacak. İşinizi tanıtmak, insanlara duyurmak için medya yoluyla iletişim kurabilirsiniz ve insanlara tanıtabilirsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki 3. ev konuları eğitim hayatı demektir. Siz Kova burçları eğer ki eğitim hayatınız devam ediyorsa bu süre içerisinde biraz daha eğitim hayatınıza odaklanmanız gerekebilir, çalışmanız, efor sarf etmeniz gereken durumlar olabilir. Ama dikkatinizi verip odaklandığınız sürece, kendinize hedef koyduğunuz ve hedeflerinizin üzerine gittiğiniz sürece elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Bunu size söyleyebilirim. Evet, 12 Nisan tarihinde gerçekleşecek olan bir yeni ay var ve bu yeni ayda sizlerin 3. evinde. Demek ki siz sevgili Kova burçları biraz böyle akraba, kardeş, kuzen ilişkisi, yakın çevre ilişkileriyle ilgili kendinize yeni bir sayfa açmak istiyor olabilirsiniz. İlişkilerinizde ufak tefek sıkıntılar varsa, sorun yaşamış olduğunuz yerler varsa ya bu sorunları çözmeye odaklanacaksınız, nasıl çözebilirim, nasıl iletişim kurabilirim ya da artık kendinize yeni bir sayfa açmaya odaklanacaksınız. Özellikle bu yakın çevre ilişkileriyle ilgili. Eğitim hayatınızla ilgili bir eğitime başlamak istiyorsanız yeni ayın etkisiyle birlikte uzun zamandır kafanıza kurmuş olduğunuz eğitimlere başlayabilir ve istediğiniz şekilde adımlar atabilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. 14 Nisan tarihinde Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte siz sevgili Kova burçların odak noktası daha çok ev, yuva, aile konuları ile ilgili, ebeveynlerle ilgili konulara dönmüş olacak. Yani biliyorsunuz ki Venüs hem sevgi gezegenidir hem bolluk, bereket, para gezegenidir ama 4. eve geldiği zaman demek ki siz sevgili Kova burçları evle ilgili ev kurmak, ev almak, ev satmak ya da işte ev kiralamak veya ev dekore etmekle ilgili adımlar atmaya başlayacaksınız ve aslında burada motivasyonunuz bir hayli yüksek olacak. 19 Nisan tarihinde Merkür ve Güneş'in de buraya eşlik etmesiyle birlikte Daha çok böyle hani evinizde vakit geçirmek, yuvanızda vakit geçirmek, evinizi dekore etmek, evinizin eksiklerini, ihtiyaçlarını gidermek, belki tamir edecek bir şey varsa onlara odaklanmaya biraz daha çalışabilirsiniz. Aynı zamanda ebeveynlerinizle ilgilenmeniz ve onlarla vakit geçirmenizi gerektirecek durumlar da söz konusu olabilir. Birçok kova burcu Nisan ayında aslında evinde ailesiyle ilgilenmek, onlarla vakit geçirmek isteyecek ve bu onlara aslında çok da iyi geliyor olacak. Evet, 23 Nisan'da Mars Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizlerin 6. evinde. Şimdi biliyorsunuz ki 6. ev konuları hem iş hayatımız, işte iş rutinlerimiz hem de günlük hayatımız, günlük rutinlerimizle ilgilidir. Aynı zamanda 6. ev sağlığımızı, ruh ve beden sağlığımızı da gösterir. Şimdi demek ki siz sevgili kova burçları iş hayatıyla ilgili belli bir mücadele vermeniz gerekecek. İş hayatınızın rutinlerini oturtmak için, değişim istiyorsanız değişim elde etmek için böyle birazcık mücadele etmeniz gerekebilir. Her zaman alışmış olduğunuz, yapmaya alışmış olduğunuz şeyleri değiştirmeniz gerekebilir. Yeni bir bakış, yeni bir perspektif kazanmanız gerekebilir ve aslında istediğiniz, hayalini kurmuş olduğunuz düzene oturtmak için de hani böyle ertelemeden, böyle savsaklamadan gerçekten hakkıyla mücadele ederseniz sonuca ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Birçok kova burcu spora başlamak, diyete başlamak veya günlük rutinlerini düzenlemek için de çok şanslı etkiler altında olacak. Zaten Mars biliyorsunuz ki 6. evdeyken sağlığımızla ilgili ufak tefek SOS'ler verir. Herhangi bir sağlık sorunu yaşarsanız da bu süre içerisinde muhakkak ki bir doktora, bir profesyonel görünmenizi siz sevgili kova burçlarına tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ki her ay bir yeni ay gerçekleştiği gibi bir de dolunay gerçekleşiyor ve 26 Nisan tarihinde Akrep Burcu'na gerçekleşecek olan bir dolunay var. Ve bu dolunay siz sevgili kova burçlarına 10. evinden etkili olacak. Demek ki iş hayatı, işle ilgili hedefler, kariyer hayatıyla ilgili hedefler, aslar, üstler, patronlarla ilişkiler ve yine ebeveynlerinizle olan iletişimlerinizle ilgili bir takım sorunları çözümlemeniz ve eskiyi bırakıp yeniye yer açmanız gerekecek. İş hayatınızda yaşamış olduğunuz bir sıkıntı varsa, ben iş hayatında mutlu değilim, iş değişikliği istiyorum, yeni iş fırsatları istiyorum diyorsanız da yeni fırsatları yakalamak için eskiyi arkada bırakmanız gerekebilir. Veya sorun yaşadığınız bir iş yerindesiniz. Tabii ki yine iş bırakmak ve yeni iş arayışlarına geçmek de bu süre içerisinde söz konusu olabilir sevgili kova burçları.
Evet, şimdi Nisan ayını sizler için şöyle genel olarak bir özetleyecek olursam. Sevgili Kova burçlarının 3. ev konuları Nisan'ın ilk 2 haftası boyunca aslında çok aktif olacak. Yani yakın çevreli iletişim, akraba, kardeş, kuzen ilişkilerine bir hayli önem veriyor olacaksınız. İletişiminiz güçleniyor olacak. Kendinizi ifade ederken özgüveniniz artmış olacak ve çok daha net bir şekilde kendinizi ifade edebiliyor olacaksınız. Öte taraftan Nisan'ın ortasından sonra ise sizin odak noktanız biraz daha ev, yuva, aile konuları ve ebeveynlerinizle ilgili konulara yöneliyor olacak. Onlarla vakit geçirmek, onlarla ilgilenmeniz gerekecek. Belki ev değişikliği konuları da yine burada söz konusu olabilir. Daha sonra yani Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte 23 Nisan tarihinden itibaren iş hayatı, iş rutinleri, günlük rutinleri düzenliyor olacaksınız ve tabii ki sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Nisan sonundan itibaren iş değişiklikleri veya iş hayatınızda pozisyon değişiklikleri de söz konusu olabilir sevgili Kova burçları. Evet, Nisan ayı burç yorumlarımızın da böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, fikirlerinizi belirtmek için lütfen yorum yapmayı ve henüz kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Aşağı sosyal medya hesaplarımı da bırakıyor olacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.